Merhabalar. Bugünkü dersimizde sizlerle 14. Arkana üzerine konuşacağız. 14. Arkana sanatla, şifayla, duygularla, ruhsallıkla, sanat şeklinde yaratıcılıkla, işte arınma, şifacılık, denge, saf ruhla ilgilidir. İşte kırılganlıkla, duygusal acılarla da ilgisi vardır tabii ki. Negatif yönünde intihar, ızdıraplar, vicdan azabı gibi yönlerde bulunabiliyor. Şimdi 14. Arkana hem de ölçülülüğü temsil ediyor. Yani dengeyi temsil ediyor bir anlamda da. Çok önemli bir özelliğidir denge 14. Arkananın ve kişinin ruhsal potansiyelini gösterir bize. Pozitif yönünde bu kişiler çok ince hissederler. Bu kişiler dediğim işte doğum ayında 14 olanlar, özür dilerim, doğum gününde 14 olanlar, doğum ayında 12'nin üzerinde rakam bulunmuyor zaten biliyorsunuz. İşte doğum yılınızın toplamından da 14 çıkarsa bakabilirsiniz veya hani Matrix'in ortasında sarı nokta var ya, konfor alanı, oraya da bakabilirsiniz. Çünkü orada bizim karakterimizi de belirtiyor hem de. Yani çok önemli özellik denge bu kişiler için. Kişinin ruhsal potansiyelini gösteren bir enerji. Çok ince, çok naif insanlar, diğer insanlara karşı empati yetenekleri çok güçlüdür bu insanların. Duyguları, ruh hallerini, durumları, olayları algılayabiliyorlar. Onların özel bir etkisi vardır. Sadece yanlarında bulunarak, işte kahkahalarıyla, şakalarıyla ya da ruhlarının enerjisinden kaynaklanan o sanatsal uğraşlarıyla herkesi şifalandırabiliyorlar. Çünkü bir insan sevdiği bir işi yaparsa ruhunu o işe katar ve buradan da tabii ki hobiler doğar. Pozitif, olumlu yönünde bu kişiler zarif, ince ruhlu, çok duyarlı, açık, sevgi dolu, zengin bir iç dünyasına sahip kişiler. Çok canlı, çok derin, saf bir ruhları var. Yani ruh insanın duygularıyla yaşar ve kendini bu şekilde gösterir. Olumlu yönde bu kişiler çocuk gibi saf olur. Yani temiz duygulara sahip, hayata neşeyle bakan, işte yeniliklere açık bireylerdir. Çocuk gibi algıları da açıktır. Her şeyi görmek, öğrenmek, daha fazla deneyim edinmek isterler. Çok yaratıcı, neşeli, hareketli, ilerci bireylerdir. Çok şey bilirler, çok okurlar, her şeyi araştırırlar. Sergi, tiyatro, işte müze, konferanslar, farklı ülkeler, ilginç yerler, mümkün olduğunca her şeyi görmeye çalışırlar.
Dans, resim, sanatın ilginç dallarıyla da ilgilenir bu kişiler. Ama mesela sinema en sevdikleri uğraşlardan biridir. Çok geniş ifade yelpazeleri var bu kişilerin. Çünkü hayatı tamamen içine çekmek, mümkün olduğunca çeşitli şeyler görmek isterler. Mesela 14'lerle sohbet etmek çok keyiflidir. Her şey, çok şey yani anlatabilirler. Çünkü çok yer görmüş, çok şey öğrenmişler. Farklı insanlarla kolayca iletişim kurur bu kişiler. Düşüncelerini rahatça ifade ederler. Şiir yazabilir, yaratabilir, ruhsal coşkularını dışa vurabiliyorlar. Sanattan çok beslenirler. Bu yüzden 14. arkana bir şekilde sanat ve yaratıcılıkla bağlantılı olmalı. Yani bu onları açar. Müzik, şiir, konserler, resim vesaire. Tarihle de ilgilenir bu kişiler. Çünkü insanların ruhlarının deneyimlerini bir resim ya da bir filmle ne anlatmaya çalıştıklarını anlamak isterler. İnsan hayatlarını analiz etmek onlar için ilginçtir. Bu yüzden 14'lerden harika psikologlar çıkabilir. Kolayca yabancı dil de öğrenebiliyorlar. Seyahat etmeyi sever. Kendilerini kesinlikle ifade edecekleri en önemli alanlar bunlardır diyebilirim. Farklı ve zengin ruhsal deneyimlerle dolup taşmalarını sağlar bu alanlar. Her şeyin gerçek olmasını, kaliteli olmasını sever. Yüzeysel şeylere takılmaz bu kişiler. Tabii güzelliği de severler. Bir insanın önce ruhuna bakar, derinliğine bakar, ardından dış görünüşünü değerlendirir. Çok ilginç bir şey çünkü kişinin 14. arkanayla pozitif mi negatif mi olduğunu sıkça bir göstergesidir. Eğer kişi önce dış görünüşe sonra ruha bakırsa o zaman 14 negatif de yaşıyor demektir. Pozitif yönde hem şifa ile ilgili şeylerle ilgilenirler hem de şifa yöntemleri, bitkiler, vücudu arındırma, detokslar, işte sağlıklı yaşam tarzı, bunlarla ilgilenirler. Pozitif yönde 14'ler alkol tüketmez. Alkole ilgi bile duymaz, istemez. Sağlıklı bir yaşam tarzını savunur. Ama negatif yönde alkol bağımlılığı olabiliyor böyle kişilerde. Görevi ne bu kişilerin? Her şeyde ölçülü olmak. Duygularda, hislerde, davranışlarda fark etmez yani her şeyde. Hiçbir konuda aşırıya kaçmamaları gerekiyor. Bu onların için büyük bir sınav. Yani her zaman bir ders niteliğindedir. Dengeye ulaşmayı öğrenip öğrenemeyecekleri bu hayatta onların en önemli dersi. Hayatlarını denge, huzur içinde yaşamaları gerekiyor. Herhangi bir konuda aşırıya kaçarlarsa, örneğin mesela fazla yemek yemek, ardından oruç tutmalı, detoks yapmalı, yani dengeyi yeniden sağlamaya çalışmaları gerekiyor.
Çok açık ruhlar bu insanlar. Bedenlerini ve kendilerini ne kadar arındırsalar şifa yetenekleri de o kadar açığa çıkar tabii ki. Bu yüzden onlar için dua etmek, oruç tutmak, aç kalmak, bedensel ve dünyavi zevklere, işte mali cazibelere, diğer dünyavi cazibelere kapılmamak çok faydalı. Çünkü 14. arkana 15. arkanaya doğru ilerliyor yavaşça. Yani bu iki arkana sonrasında da 16. arkanayla bağlı bir şekilde değerlendirilir ki bu daha ileri seviye bir konu. Elbette onları ayrı ayrı ele alıyoruz ama 14. arkananın neredeyse 15 olduğunu aklımızda tutmamız gerekiyor. Yani 14 negatife kayarsa 15'in o şeytani yönlerine geçebilir. Yani negatif yönde tabii ki şeytani. O yüzden tutkularını dizginlemeyi öğrenmesi gerekiyor. Bunu öğrenirse ruhunu, iradesini güçlendirir ve öncelikle ruhsal gelişimde ilerler. Bu güç sayesinde insanları şifalandırabilir, herkese yardım edebilir. Her şeyde, yani pozitifse, olumluysa her şeyde ölçüyü bilir. Altın ortayı korur. Sakin olur, dengeli olur. Estetik zevkleri de çok güzel bu insanların. Bunu da anlatmam gerekiyor. Elementi su elementi. Onu da söyleyeyim. Çok hassas oldu. Yani hayatta büyük duygusal sarsıntılar yaşadığı için su ile arınması gerektiği düşünülür. Su gerçekten yardımcı olur 14'lere. Ayrıca 14. arkananın ruhunda kutsal su olduğu ve bu suyun onları ruhsal acılardan, olumsuz duygulardan arındırmak için var olduğu da kabul ediliyor. Eğer 14. arkana bir sıkıntı yaşarsa kutsal suyun ruhlarını temizlemesi için zamana ihtiyacı vardır demektir. Kendilerine dikkat etmeleri gerekiyor. Aşırıya kaçmamalı, uç noktalardan kaçınmalı ki olayların sakinleşmesine izin versin. Suyu saçmadan, şöyle anlatayım, kendilerini şifalandırabilirler. Bu yüzden tüm suyla ilgili ritüeller, suya yakınlık, su tedavileri, suyla çalışma onlar için çok faydalı. Sezgileri de bu yüzden çok güçlü. Her şeyi hissederler. Başarılı medyumlar, şifacılar 14'lerin arasından çıkar. 15. arkanayla birçok bağlantıları var. Ama bir bağlantısı da 14. arkana üzerinde çalıştığımız zaman insanı 15. arkanaya, yani Tanrı ile bağlantıya yükseltebilir. Bu yüzden meleklerle, özellikle koruyucu meleğiyle güçlü bir bağlantısı var. İşaretleri, duyguları sıradan insanların algılamayacağı şeyleri hissedebiliyorlar. Şimdi lider enerjileri pek olmaz bu insanların. Yaratmaya eğilimlidirler. İnsanlarla çalışmaya vesaire. Negatif yönünde nasıl çalışır peki? Bir 14 negatifte çalıştığı zaman kendini nasıl gösterir? Şimdi Ölçülü değiller negatifte. Kendilerini kontrol edemezler. Dengesiz, duygularında büyük dalgalanmalar yaşayan insanlardır. Mesela bakarsın bir anda inanılmaz mutlu, sonra inanılmaz mutsuz olabiliyor. Yemek, cinsellik, para, harcamalar, dünyevi zevkler. Bu konularda arzularını kontrol edemiyorlar çoğu zaman. İşte bir şeyler üstlenirler ama sonrasında bunu başaramazlar. Sürekli uç noktalara giderler. Tutkularını dizginlemeyi beceremezler. Ayrıca negatif yönünde gelişmek de istemez. Dünyaya, bilgiye, seyahate kendilerini açmazlar. İçine kapanık, özgüvensiz bir yüce güce, ruhun varlığına inanmazlar. Kendi ruhlarına bile inanmazlar. Ve bu kimsenin kanıtlamadığını, bunun yani Yaradan'ın olduğunu, bir tanrının olduğunu kimsenin kanıtlamadığını savunabiliyorlar. Ateistler de çıkıyor. 14'ün negatifinde olduğu zaman ateistler yani hani ateist dediğimde burada kimseyi şimdi suçlamak veya aşağılamak gibi bir şey değil. Yani tanrı inancı olmayan biri demek istiyorum. 14'ler negatifte çalıştığı zaman hiçbir yüce güce inanmaz. Bu kadar. Çok maddiyatçı olur bu kişiler bunun yanı sıra. Güzel giymek, iyi yemek yemek, bir yerlere gitmek, insanlara gösteriş yapmak gibi davranışlar sergilerler. Şimdi ruhsal hiçbir yönleri olmuyor böyle olduğu zaman. Yakın arkadaşlıklar kuramazlar mesela. Arkadaşlıkları genellikle çıkar üzerine oluyor. Sadece maddi, yani bağlantısal fayda sağlayacak şeylerle ilgilenirler. Negatif yönünde çok kaba bu kişiler. Tamamen maddi odaklı insanlar ve çok kaba. Yaratıcılıkla ilgilenmez mesela. Yaratıcı yeteneklere inanmaz. Sanatı, yaratıcılığı gereksiz bir şey olarak görür. Buna ihtiyaçları olmadığını düşünebiliyorlar. Ki kendilerini bu alanda hiç denemezler. Sanata hiç ilgi duymaz. Yaratıcılığa tamamen kapanabiliyorlar. Ayrıca yetenekler zaten onların içinde saklı. Ki sen 14 varsa sen de zaten yeteneklisin, var içinde. Sadece henüz ortaya çıkmamıştır. Negatifte alkolizm, alkol bağımlılığı, yoğun duygusal acılar, kendine kapanma, dünyadan uzaklaşma, ruhun kapanması, bu gibi durumlar kendini gösterir. Çıkış yolu bulamaz kişi. Köşeye sıkışmış hisseder kendini. Ruhları ölmek ister gibi olur. Acıyı bastırmak için genellikle alkol, bazen uyuşturucu ya da işkoliklik gibi yöntemlere yönelebiliyorlar. Strese, yoğun çalışmaya kapılıp kendilerini yok eden bir yaşam tarzına sürüklenebilir bu kişiler. Hatta intihar gibi uç durumlara da gidebiliyorlar.
Aynı zamanda negatif yönlerinde yoğun duygusal acılar veriyor. Karanlık bir ruh hali, negatif duygular içinde boğulma. Yani geçmişe tutunur böyle kişiler. Geçmişi bırakamaz, affetmeyi bilmez, negatif enerji serbest bırakmayı beceremez. Arınmak, ruhlarını çocuk gibi temiz, neşeli hale getirmek yerine durumlarını daha da kötüleştiriyorlar. Güvensizlikleri de durumu düzeltme konusunda beceriksizlikleri nedeniyle daha fazla olumsuzluğa, daha fazla acıya sürükleniyorlar. Maddi açıdan genellikle diyorum, hep olmayabilir ama genellikle maddi açıdan iyi durumda olan bir ailede doğar. O yüzden mesela fırsatları olur. Dışsal maddi şeylerle uğraşmadan ruhlarına odaklanmaları için bir fırsatı olur. Ama bu fırsatı değerlendiremeyenler tamamen dış görünüşe odaklanır. Negatif yönlerine geçiş yapar. Gösterişe düşkün hale gelir. Kıyafetler, arabalar, her şeyin güzel görünmesi çok önemli olur onlar için. Kendilerini de sergilenen bir nesne gibi görmeye başlarlar. Yani ruhlarını bastırırlar. Görevleri ne? Bir 14'ün görevi ne? Bundan bahsetmek istiyorum. 14'ün görevi yaratıcı ve şifa verici yeteneklerini açığa çıkarmak. Bu en önemli görevlerden biri. Sanatla ilgilenmek, insanlara hayatın güzelliklerini göstermek, doğayla, hayvanlarla bütünleşmek ve basit şeylerden mutlu olmayı öğrenmek. Yani bu mutluluğu insanlara örnek olarak sunmalı. Kişinin tutkularını dizginlenmesi biraz zor olabilir. Bunun için zorlayıcı derslerle karşılaşabilir. Örneğin uzun süre bir şeylere ulaşamama durumu yaşayabilir. Başkalarının sahip olduğu şeylere sahip olamaz. Ne kadar isterse istesin beklemek zorunda kalır ki bu onların tutkularını kontrol etmeyi öğrenmesi, hayatı olduğu gibi kabul etmesi, başkalarının mutluluğuna içtenlikle sevinebilmesi, yani ruhlarına daha derinlemesine bakabilmesi için bir derstir aslında. Maddi statü peşinde koşmamayı, ailenin iç huzurun dışsal şeylerden çok daha önemli olduğunu anlamayı öğrenmesi gerekiyor. Ki bu dersler iş, para, diğer maddi konuları da kapsayabilir. Örneğin para konusunda zorluk yaşayabilirler ki bu onların maddi şeylere ne kadar bağımlı olduklarını, ruhlarının dünyevi nimetler olmadan nasıl tepki verdiğini gözlemlemeleri için bir fırsattır. Eğer ruhları dışsal şeylere tutunmuşsa ve bu yokluk nedeniyle acı çekiyorlarsa bu durum bir sınavdır. Ama bu yokluk içinde bile başkalarının mutluluğuna sevinebilmeyi öğrenmeleri gerekiyor ve bu tür dersler genellikle uzun süre boyunca istediklerine ulaşamamak şeklinde de ortaya çıkabiliyor.
Negatifte olduğu zaman ruhsal acılar, ıstıraplar çeker. Samimi dostları terk eder, onları depresyon, karamsarlık yaşar. O yüzden bu görevlerine dikkat ederlerse bu sorunlar ortadan kalkar diye düşünüyorum. Yani bir 14 varsa bunlara kesinlikle dikkat etmesi gerekiyor. Haritanızda bir 14. Herhangi bir noktada da olabilir. Mesela soyda vesaire de olabilir. Tamam, onların farklı açıklamaları var. Şimdi hepsi aynı değil. Ama genel olarak rakamın genel anlamı bu şekilde. Arkananın daha doğrusu genel anlamı bu şekilde. O yüzden bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Şimdi bir şey daha söylemek istiyorum. Yaratıcılıkla uğraşmanız, birkaç tavsiye daha vermek istiyorum. Yani yaratıcılıkla uğraşmanız en önemli. Kültürel yeri ziyaret edin. Mesela sergi olabilir, müze olabilir, tiyatro, diğer kültürel etkinlikler olabilir. Sabır çok önemli sizin için. Sabırlı olun. Kötü alışkanlıklar varsa mutlaka bırakmanız gerekiyor. Bağımlılık olmaz 14 için. Su elementi çalışın. Su elementi yogası, meditasyonu, olumlaması her şey olur. Su elementi çalışın. Suya yakın olun. İnsanlarla iletişim kurun. Bu da çok önemli. Bir de aceleci olmayın. Aceleci olmak, zamanı hızlandırmaya çalışmak size negatif etki eder. Bunlara dikkat edin. Sürekli ben sakinim, huzurluyum. Huzurumu, enerjimi, bütünlüğü, korumam, bütünlüğümü sağlamama olanak tanıyor. Böyle bir olumlamaları söyleyin. Dünyayı kabul ediyorum, dünya da beni kabul ediyor. Bunları tekrarlayın diye öneriyorum size. Bu kadar. 14 hakkında konuşmak istediklerim bu kadar. Sıradaki dersimiz 15. arkana olacaktır. Eğer sizler de dersin devamını istiyorsanız videoları beğenin, paylaşın arkadaşlarınızla ve hatta yorumlarınızı da yaparsanız sevinirim. Ki bu seriyi artık bitirmek istiyorum. Uzun süre oldu. Yeni şeyler çünkü var aklımda kanal için. Eğer siz de kader matrisi uzmanı olmak istiyorsanız matris eğitimine katılabilirsiniz. Ki bazıları bazen böyle sorular geliyor. Burada anlattıklarımızla aynı mı? Aynı değil. Hayır. Çok kapsamlı eğitim. Yani eğitimle burada anlattıklarım kesinlikle yani aynı değil. Zaten bu hakka girmek olur. Yani eğitime alan kişilerin hakkına girmek olur. Çünkü Onlara kat kat çok daha fazla ve geniş kapsamlı bilgiler veriyoruz. Çünkü o uzmanlık, burada ise kendi haritamızı anlamak için çabalıyoruz diyelim, çalışıyoruz. O yüzden aslında bu 14. arkananı çok daha geniş anlattım. Genelde bu kadar geniş anlatmıyordum. Ama eğitimde çok daha fazlası var. Yok ben sadece kendim için ilgileniyorum diyorsanız YouTube derslerini izlemeye devam edebilirsiniz. Kendinize iyi bakın.